Merhaba arkadaşlar. Bugün yine araziye çıktık. Ve sizlere çok güzel bir tane eşkiya yeri buldum. Bu eşkiya yeri gerçek eşkiya yeri arkadaşlar. Burası çok güzel, İpek Yolu üzerinde. Bu eşkiyalar biliyorsunuz arkadaşlar, yolda gelen geçeni soyuyorlar. Soydukları ganimetleri alıp kendi mağaralarına gidip orada hem kalıp hem paylaşıyorlardı. Bu mağarada onlardan bir tanesi arkadaşlar. Şu anda bu mağaranın içine gireceğim. Bu eşkiyalardan kalan herhangi bir şey var mı? Ee, çünkü biliyorsunuz eşkiyalar kendi ganimetlerini durdukları yerlerde saklarlardı veya da durduğu yerler etraflarda saklarlardı. Burası da gerçek bir e, yer, eşkiya yeri, gerçek bir eşkiya yeri arkadaşlar burası. Yani böyle yapmacık bir yer değil. Gerçekten köylülerin anlattığı kadar var. Çok yüksekte dediler, çıkamazsın falan dediler ama şu anda çıktım arkadaşlar. Ve orayı size tanıtmak istiyorum. Burası çok yükseklerde bir yerde arkadaşlar. Bakın şöyle aşağıda büyük bir ova var. Bu ovada geçen İpek Yolu varmış eskide. İşte bu İpek Yolu üstünde olan çok güzel bir eşkiya yeri. Hemen bakalım, gezelim. İçinde eşkıya ait başka şeyler var mı? İşaretler var mı? Veyahut da sakladıkları bir e, gömü, ganimetleri var mı? İşaretleri var mı? Onlara bakalım. Büyük bir kaya. Bu kayanın içi oyuk. Hemen bakalım, gidebildiğimiz yere kadar gidelim. Size her şeyden göstermek istiyorum. Çünkü buralara dediğim gibi ille de bir şey saklamışlardır. Bir yerlerde bir şey vardır.
Şurada çıkılacak bir yer var mı bakalım. Bir yer bulursak hemen çıkalım ama bayağı da tehlikeli buralar arkadaşlar. Kayanın bazı parçaları düştü düşecek. Evet, hemen şu mağaranın az kısmına gidelim. Şuradan girmeye çalışalım ama arkadaşlar gerçekten çok tehlikeli. Bazı taşlar hemen düştü düşecek ama burası da uçurum. Çok yüksek bir uçurum. Bismillah deyip çıkalım. Bakın hemen bir adım atarsak en az elli metre aşağı düşeriz. Burası mağaranın iç bölümleri. Hemen şuradan çıkacak bir yer bulsak hemen çıkacağım ama gerçekten de çok uçurum. Çok tehlikeli. Evet. Şurada tutulacak bir yer bulsak çok dikkat etmemiz lazım. Hemen Bismillah. Evet. Çıkabildik arkadaşlar. Burası mağaranın içi. Arkadaşlar buralarda geziyorum ama burada ne çıkar, ne var ne yok bilemediğim için biraz korkuyla gidiyorum. Çünkü şu üstünde gördüğünüz taşlar sanki emaneten gibi duruyor. Normal mağara gibi değil. Evet, burası mağaranın içi, eşkiyanın kaldığı yer. Şöyle göstereyim. Burada şu dipte gördüğünüz bir yer gibi bir yer var. Kasa gibi. Ama ileride burada sakladıkları bir şey muhakkak vardır arkadaşlar. Çünkü eşkiyalar yıllar önce vardı tabi.
Ama bu ölenlerin ille de buralarda sakladıkları bir ganimet yerleri vardır. Bakın şurada yerler var. Sanki böyle taşla etrafını sıvamışlar. Kapak gibi burası. Şöyle yakından göstereyim. Benim bilmediğim bir şeyler varsa arkadaşlar videomun altına yazın. Ve de görmediğim bir şeyler varsa yazın. Size mağaranın her tarafını göstermeye çalışıyorum. Mağaranın ne kadar tehlikeli olduğunu şuradan göstereyim arkadaşlar. Bakın şu binlerce ton ağırlığında bir taş hemen düştü, düşecek gibi. O yüzden biraz korktum. Bir de şurada hemen bir adım ötesi çok yüksek bir uçurum var. Devam edelim arkadaşlar. Etrafına bakalım. Başka kayda değer bir şeyler varsa çekelim. Bakın. Şurası ortalama şöyle arkadaşlar en az elli ton kadar bir şey var ama koptu, kopacak gibi. O yüzden hemen bunun altına biraz önce çıkayım. Ve etrafında bakalım başka bir şeyler varsa onları size göstermeye çalışayım. Şurada geçilir mi? Geçilir herhalde. Şurada geçmeye çalışayım arkadaşlar. Biraz dar bir yer. Evet. Evet, geçebildik. Şurada da bir kaya var. O da kapatılmış gibi. Bakın arkadaşlar. Normal, doğal değil yani bu. Hemen şu gördüğünüz kaya. Çünkü yapıştırılmış, harçlarla yapıştırılmış bunlar. Doğal olsa etrafı açık olur. Şöyle açılmış yerler var. Evet, hemen çıkalım şuradan. Yan taraflarına bakalım. Başka bir şeyler var mı? Evet. Hemen şurada bir şeyler var gibi arkadaşlar. Şurada küçük bir küp gibi bir şey var. Acaba küp mü, eski bir şey mi? Hemen yukarı çıkalım. Bu Eşkiya mağarasındaki Küpü size göstereyim arkadaşlar. Biraz yüksek bir yerde ama gözüme takıldı bir kere. Onu ille de size göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şurada bir tane küp gibi bir şey var arkadaşlar. Etrafı açılmış. Başka bir şey de olabilir mi bilmiyorum ama çok yükseklerde bir yerde. Etrafı harabe olmuş bir küp ağzı gibi olabilir. Ama çok uzakta. Böyle nasıl göstersem burayı size. Şurada bir yerde arkadaşlar. Hemen şurada bir tane küp ağzı gibi ama çok yüksek bir yerde. Vallahi arkadaşlar bir küp, küpün ağzı eski bir küp ağzı gibi de olabilir. Veya da börtü böceği yaptığı bir yuva da olabilir. Bilemedim. Ama çok güzel bir küp ağzına benziyor. Şöyle bakın. Çok yüksekte. Oraya ulaşmak mümkün değil. Zaten altı uçurum. Şu yanlarda da küp yerleri gibi yerler var ama oralar tabi açılmış. Ama bunun ağzı açık. Yukarıda duruyor arkadaşlar. Küçük bir küp ağzı gibi. Ama bilemedim tam. Bir tane böceklerin yaptığı bir yer de olabilir. Veyahut da kuşların yaptığı bir yuva gibi bir şey de olabilir. Artık bakarsınız arkadaşlar. Yorumlarda yazarsınız. Evet arkadaşlar, burası biraz dengesiz bir yer. Hemen inmeye çalışayım buradan. Etrafında başka şeyler var mı? Bakalım.
Arkadaşlar burası eşkiya yeri. Buralarda herhangi bir yerde herhangi bir şey olabilir tabi. Çünkü oyuklar var. Gördüğünüz gibi büyük büyük mağaralar var. Burası oranın, onların yuvasıydı bir zamanlar tabi. Bunun etrafında sağında solunda ille de bir şeyler vardır. İyice ben bir araştırmak lazım, bakmak lazım. Sadece benim gördüğüm, dikkatimi çeken şurada gördüğünüz gibi bir küçük küp gibi bir şey var. Ama o da çok yükseklerde. Zaten ben zirvelerde bir yerdeyim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oraya ulaşmak mümkün değil. Sadece videosunu çekip size gösterebiliyorum. Evet, inelim biraz önce. Çünkü buralar çok yüksek, tehlikeli yerler. Şu en altta nişangah taşı gibi bir taş var arkadaşlar. Üstünde Eşkiya mağarası. İçinde ufak tefek kasaya benzer bir şeyler var. Hemen biraz daha aşağı inelim. Oradan göstermeye çalışayım size. Burada devlet su işlerinin yaptığı bir su arık yeri var. Burası da kullanılmıyor. Yıllardır kullanılmamış belli. Çoğu tarafı kırık.
Evet, şu gördüğünüz biraz önce girdiğimiz yer. Daha da üstü yüksek, daha da üstünde bir küçük küçük oyuklar var. Ama tabi oralara çıkmak çok zor. Ama mağaranın içini size detaylısından gösterdim. Şu aşağıda mağaranın dibinde bir kaya var. Dikkatimi çekti arkadaşlar. Orayı da size göstereyim. Şöyle dikkatimi çeken yerler var. Şöyle arkadaşlar, buralar kasa gibi yerler olabilir tabi. Bakın içinde yuvarlak bir şeyler var ama ne olduğunu çözemedim. Tabii bunlar sökmek zor. Şu hemen Eşkiya mağarasının altında şöyle bir nişangah taşı var. Size bu kayanın yüksekliğini göstereyim şöyle. Evet. Hemen şuralara da bakalım. Burada bir kazıma olayı yapmışlar. Hemen şu dipte burayı bir elden geçirmişler arkadaşlar. Şöyle inelim. Kayanın etrafını merak ediyordum. Ona da bakalım. Bu sadece bir nişangah taşı gibi olabilir arkadaşlar.
Tabi buralarda devlet su işlerin bazı su geçiş yerler yapılmış. Zamanla buralar ellenilmiştir. Buralarda bir şeyler varsa çıkarılmıştır. Dönem soygunu yemiştir arkadaşlar. Hemen çıkalım buradan. Bir de size şöyle uzaktan göstermeye çalışayım. Evet arkadaşlar. Bugün de sizlere bir tane İpek Yolu üzerinde eşkiyanın olduğu bir yeri göstermek istedim. Orayı tanıtmak istedim. Mağaralarına girdim. Mağaralarında çeşitli kasa gibi yerler var. Hemen şu mağaranın üst tarafında küp ağzı gibi bir şey var ama e, normal hayvanların yaptığımı veyahut da kuşların yaptığımı bilemedim. Ama küp gibi ağzı açılmış, arka tarafı taşa gömülü duruyor çok yükseklerde. Burası işte dediğim gibi büyük eşkiyanın yaşadığı bir bölge. Eşkiyaların yaşadığı bir bölge arkadaşlar. Detaylısıyla her tarafı size göstermek istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, bu videomu da burada bitiriyorum. Taş videoya abone olursanız, destek olursanız bu videolarım devamı gelecektir arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.